Bedar.
Hmm.
Hah. Gel bak sana ne aldım. Gel.
Ya gene ne aldın Celil ha? Buldum parayı, önünü arkasını hiç dinlemeden alıp duruyorsun.
Ya öyle çok pahalı bir şey değil ha, sevineceksin.
Sevineceğim.
He.
Allah vere de havadan bir şey olmaya.
<laughs> Vallahi havadandır ama sürprizdir. Bedar kapat gözlerini.
Ya düşüreceksin.
Allah'ını seversen açma gözünü, tamam mı? Tutuyorum seni.
Ya nedir bu böyle çocuk oyunu gibi?
Ya sürpriz diyorum ha.
Var mı daha merdiven? Korkuyorum bak. Düşeceğim şimdi ha.
Dur şimdi az kaldı Bedar. Bir basamak kaldı. At ayağını.
Bitti.
Bitti ama gözünü açma.
Yok açmıyorum.
Gel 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 gel.
Ya Allah Allah.
Az kaldı. Dur şimdi. Aç Bedar.
Celil bunlar ne?
<laughs> Balon. Her rengi var Bedar.
He.
He, hepsini senin için aldım biliyorsun değil mi?
Celil. Sen baloncu oldun.
Ya ne baloncusu? Baloncu geçiyordu. Dedim ki ver hepsini. <laughs> Hepsini sana aldım Bedar.
İyi ettin.
<laughs> Aydede'yi gördün mü? Ya adamlar Aydede yapmış ha. Bedar. Bu balonları gördün neyi hatırladın?
Hiçbir şey.
Vay. Ya hani bir gün şeye gitmiştik, bayram yerine gitmiştik.
Ee.
İp cambazları vardı, yarışmalar vardı. Ama sen ne yaptın? Orada köşede balonlar vardı böyle rengarenk ha. Sen gözünü diktin o balonlara. Baktın, baktın, baktın. Hele güneşin şavkı da vurmuş. Balonların hepsi senin gözünün içindeydi. Ula dedim şimdi param olsaydı bu balonları hepsini bedava alırdım. Şimdi param var, şimdi aldım bedava.
Celil. Uy. Çok sağ ol Celil.
Balonlara bak. Bana mı aldınız?
He.
Dur ula. Ne sana alması? Hepsi annenin bunların, tamam mı? Hırpo.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Ulan ne şakası? Anan izin vermeden almak yok.
Celil çocukla çocuk olma.
Ana, alabilir miyim?
Al al. Emir al istediğini.
Hop hop. O boyasızlarından al.
Celil bayılacağım şimdi.
Ben de bundan alacağım.
Ulan al peki ananın şerefine olsun, tamam mı? Ya Emir oğlum bunlara da dokunabilirsin ha, tamam mı? Ama patlatma annenin bunları.